Dünya, kötülerinsin sen dünya. Ne insanlar gelip geçti kapımdan, memnun gelip giden var mı yolundan? Ne insanlar gelip geçti kapımdan, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden oy. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne ser dünya. İyileri öldüren dünya, kötülerinsin sen dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne ser dünya. İyileri öldüren dünya, kötülere kalan dünya. Ercan Mecnun gibi dağda dolaşır, kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Ercan Mecnun gibi dağda dolaşır, kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Kimi meteliksiz, kimi milyona kavuşur oy. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne ser dünya. İyileri öldüren dünya, kötülerinsin sen dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne ser dünya. İyileri öldüren dünya, kötülerinsin sen Dünya. Teşekkür ediyorum çok sağ olun.
Gülşah Hanım, bu güzel türküleri öncelikle tabii ki biz Amasyalılar için bahşettin, okudun da bir Gülşah Hanım'ı tanıyalım mı?
Evet.
Gülşah Hanım nereli?
Ben e, doğup büyümem Ankaralıyım ama memleketim Yozgat.
Yerköy.
Merkez.
Merkez, ne güzel. Evet, e, sanat yaşamımız nasıl gidiyor?
Ailem de şu an orada. Gayet güzel.
Albümler ne alemde?
Bu benim aslında şu andaki okuduğum türkü.
Öyle mi?
Şu andaki okuduğum türkü benim iki bin yedide yapmış olduğum bir albümdü.
Çok güzel.
Ee,